Sizi var ya bak oyarım ha. Şafak Bey, Şafak Bey ne yapıyorsun? Uçuyor şimdi oraya bak. Bak bak.
Ben parça ederim.
Bravo! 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 Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Ne yapıyor bunlar? Ne yapıyor?
Bravo! Bravo!
Ne yapıyorsunuz?
Bravo.
Kendinize gelin.
Sanatın ve sanatçının her zaman yanındayız. Sizi ezdirmeyiz kimseyi.
Eve döneceğiz. eve beraber
Ya sizin ne haddiniz onlara bakmak.
Olsun.
Nisan kıyafetleri çok sevmiş.
Burada bir emek var, emek.
Emek abi.
Ya siz niye onlara
Emeğe saygımız sonsuz.
Bir daha, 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 bir daha.
Şuradan şuradan gidelim bak şuradan.
Sen bugün eve gelmiyorsun.
Bugün evde kalmayacağız zaten.
Şafak'cığım sen İstanbul'da kalıyorsun, İzmir'e de gelmiyorsun. Oh, bitti.
İzmir'e de değil, İzmir.
Eray da spor salonunda yatıyor bugün anahtarı alıp.
Nankör.
Sen İstanbul'da kalıyorsun.
Canıma minnet, canıma minnet. Vallahi salon aradım buraya gelmeden üç kilometreymiş spor salonuna gidecektim. Gidemedim.
Çocuklarının yüzünü göstermeyeceğim sana.
Ya nasip mukadderat.
Güzelliği, güzelliği.
Öyle mi?
Emek, emek var lütfen.
Emek.
Öyle mi? Sen de parlayı görmezsin.
Asla.
Nasip.
Emekçinin hakkı yenmez. Asla.
Her şey nasip.
Asla.